Bugün size gerçek yaşanmış, benim birebir tanıdığım, şahit olduğum bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir oğlu olan bir aile müstakil bir evde, iki katlı müstakil bir evde oturuyorlar. Yani dubleks bir evde oturuyorlar diyeyim. Çok mutlular. Tek bir oğulları var. Adam inşaat işi yapıyor. Yani inşaatlarda işte boya işi yapıyor. Yani boyacı diyeyim. Adam boyacı. Oğlu işte liseyi bitirdikten sonra üniversiteye gitmiyor. Babasıyla birlikte çalışıyor. Askere gidip geldikten sonra babası ve annesi oğullarını evlendirmek istiyorlar. Evlerinin o dubleksin üst katını dayıyorlar, döşüyorlar. Rize'den bir gelin alıp geliyorlar. Bir düğün yapıyorlar. Oğullarını evlendiriyorlar. Ve çocuklarına çok düşkün olan bu anne baba gelinlerine de çok düşkün oluyor. Yani kendi kızı gibi bağırlarına basıyorlar onu. 3 aylık, bunlar 3 aylık evliyken bu boyacı ya adam, bu boya firması bir promosyon hediye veriyor bu adama. Hediye de şu, mesela diyelim ki bir yere gönderiyor, orada bir hafta bir tatil veriyor. İşte masraflarını o boya firması karşılıyor. Adam da, hani oğlu da yeni evli ya, o hediyeyi oğluna veriyor. Geliniyle oğlunu o bir haftalık tatile gönderiyor. Gelin ve oğlan bir hafta tatil yaptıktan sonra tekrar İstanbul'a geri dönerken dönüş yolunda büyük bir trafik kazası meydana geliyor. İşte onların içinde bulunduğu otobüs işte uçuruma yuvarlanıyor. Ve çoğu yolcu ölüyor. Bu adamın oğlu da ölüyor. Gelini ufak tefek sıyrıklarla kurtarıyor. İşte İstanbul'a getiriyorlar cenazeyi. İşte gömüyorlar. Kızın anne babası, kardeşleri de Rize'den geliyor İstanbul'a cenazeye. İşte cenaze kalktıktan sonra bir iki gün işte adamın evinde kalıyorlar. İşte kızına yardımcı oluyorlar. Sonra kızlarına diyorlar ki, kızım diyorlar, hadi biz dönelim.
Baba diyor niye döneyim diyor ya. Ben buraya sen beni gelin vermedin mi? Tamam verdim de kızım diyor senin kocan öldü. Daha burada ne duracaksın yani? Hadi gidelim. Yok baba diyor gitmeyeceğim diyor. Ben gelmeyeceğim diyor. Siz gidin. Baba kızıyor, sinirleniyor. Hatta dünürüne de sinirleniyor. Diyor ki tamam diyor yol ver bu kız gitsin. Yani burada ne bekleyecek daha? Hani öldü adam. Kocası öldü. Dünürü de diyor ki ya beyefendi diyor ben diyor sesimi çıkartmam diyor. O benim diyor kızım diyor. Ben onun diyor kız olarak gelin diye değil kız olarak diyor aldım diyor. O benim diyor kızım diyor. Bütün diyor kararları kendisine bırakın. İster gitsin ister kalsın. Ve diyor giderse de Ercan'ımın bütün her şeyi onundur. Kalırsa zaten onundur. Kız gitmek istemiyor. Gitme taraftarı değil. Kızın annesi sıkıştırıyor. Kızım diyor hamile misin yoksa bir şey mi var? Ondan mı durmak istiyorsun? Yok anne hamile değilim bilmiyorum diyor. Yok öyle bir şey. E diyor o zaman niye burada boş yere duracaksın? Hadi gidelim. Yok ben gelmek istemiyorum diyor. Zorla annesi, babası ve kardeşlerini Rize'ye geri gönderiyor. Bu işte kızın yani Ercan diyeyim şimdi ölen çocuk Ercan, ismi Ercan. Şimdi normalde ben isim vermiyorum. Yani isimleri ya da değiştirerek söylüyorum. Ama bunlardan izin aldığım için yani ismini verebilir miyim, söyleyebilir miyim dediğim için onlar kullanabilirsin dediler. O nedenle ismi veriyorum. Çünkü bazıları hatırlıyor. Aa bu şu kişi şu kişi diye hatırlıyorlar olayları. O nedenle isimleri değiştirmek zorunda kalıyor idim. Ama şimdiki bu Ercan ismi gerçek, kendi ismi. Ercan'ın anne babası o kadar seviniyorlar ki yani gelin gitmedi onlarla kaldı diye. Çok seviniyorlar. Ercan'ın ölümünden 20-25 gün sonra gelin işte doktora gidiyor. Hamile olduğunu öğreniyor. Bu sefer o anne baba havalara uçuyor yani. Çok daha seviniyorlar. Ve gelin işte hamileliğini tamamlıyor. Nur topu gibi bir oğlu oluyor. Oğluna da Ercan ismini veriyorlar. İşte gelin, oğlu, işte kaynana, kaynata çok mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Çok mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Yani kendi kızı olsa öyle davranmaz gelin onlara. Onların da kendi kızları olsa öyle davranmazlar. Yani o kadar birbirine sevgililer, saygılılar. O çocuğu böyle mutluluk içinde büyütüyorlar. Çocuk da çok akıllı, çok zeki, aynı babası Ercan'a benzeyen bir çocuk. Çok akıllı bir çocuk.
Yani diyelim ki gittiği okullarda yani birinci olamazsa canı sıkılıyor. İlle birinci olacak. Yani hep o derece alan bir öğrenci. Ve bu Çapa Tıp Fakültesini birinci sırada mı ikinci sırada mı ne kazanıyor. Yani çok yüksek bir puanla kazanıyor. Doktor oluyor. Evet, yani Ercan doktor oluyor. Tabii dedesi, nenesi onlar da yaşlanıyorlar. Yine o Üsküdar'daki dediğim evde oturuyorlar. Ercan doktor olduktan sonra İstanbul'a çok yakın bir ilde işte göreve atanıyor. Orada doktorluk yapmaya başlıyor. İşte ona gidiyorlar, o evde ilde ev tutuyorlar. İşte dayıyorlar, döşüyorlar. İşte diyelim ki arada babaannesi gidiyor kalıyor. Arada annesi gidiyor kalıyor. Hani Ercan'a yardım etmek için çocukla bir kalıyorlar. Sonra tekrar Üsküdar'daki evlerine geliyorlar. Ercan yani okurken tanıştığı Esin isminde bir doktorla evlilik yapıyor. Evleniyorlar. Yine aynı dediğim gibi İstanbul'a yakın bir ilde oturuyorlar. Sonra bu babaanne ve dede peş peşe, yani ikişer ay arayla veya 3 ay arayla vefat ediyorlar. Ne oluyor? Ercan'ın annesi tek kalıyor Üsküdar'daki evde. Esin diyor ki kocasına, Ercan diyor, şey yapalım, anneni buraya alalım. Diyor ki ben diyor şey yaptım diyor, yani şey müracaatı yapmış, yani nakillerini İstanbul'a aldırmak için. İnşallah çıkar, çıkmazsa alalım diyor. Çıkmıyor nakil. Olmuyor, nakili olmuyor. Bu sefer geliyorlar, annesinin eşyalarını topluyorlar ve kendi yanlarına alıyorlar annelerini. Tabii bu nakil beklerken o arada yani bir 10-15 gün bir zaman geçiyor. Ve o şeyin Ercan'ın annesinin komşuları diyor, bak diyor sen yıllarca diyor kaynanana baktın diyor. Yani bir ömrünü onlara adadın diyor. Bak diyor kendi gelinin diyor sana bakıyor mu? Bak hani yanına bile diyor gelmiyorlar diyor. Bak görüyor musun diye böyle dedikodu yapıyorlar. Yani kadını şey yapıyorlar, dolduruşa getiriyorlar. Ama kesinlikle hayır diyor şey annesi, Ercan annesi. Hayır diyor. Ben diyor Allah rızası için diyor baktım diyor. Ben diyor yapmış olduğum her şeyi Allah rızası için yaptım. Atalarımız ne diyor? Ne ekersen onu biçersin. Ya da ne diyor? Ne doğrarsan çanağına o gelir kaşığına. Ben Allah için ettim. Allah için de bana edecekler inşallah diyor. Ve nitekim de nakil gerçekleşmeyince geliyorlar, annelerini alıyorlar. O hangi ilde oturuyorlarsa işte o ilde annelerini bakmaya başlıyorlar. Kadın nasıl davrandıysa o doktor hanım da kayınvalidesine öyle davranıyor.
Yani artı yılın annesi seçildi. O diyelim ki şey döneminde o kayınpeder kaynata ölmeden o Ercan'ın annesine o ilin annesi ödülü de verildi. Yani öyle ödüllü de bir anne. Onun için kıymetli takipçilerim, ne yaparsak Allah için yapalım. Çünkü bilelim ki biz nasıl davranırsak bize de öyle davranırlar.